İkramiye. Ahlaklı ve dindar bir genç varmış. Bir abisi, bir de ablası varmış. Anne, baba ve iki kardeşiyle aynı evde yaşarmış. Üniversiteden mezun olduktan sonra iş arkadaşıyla evlenmiş ve baba evine yakın bir ev kiralamış. Bunlar olurken aynı zamanda anne babasına ve kardeşlerine yardımcı olmaktaymış. Babası maddi olarak zor koşullarda olduğundan dolayı kız kardeşinin ihtiyaçlarını da karşılarmış. Aynı zamanda karısına ve üç çocuğuna bakan abisine de yardım etmekteymiş. İş yerinden büyük bir ikramiye kazanınca anne babasını Umre'ye göndermeye karar vermiş. Çünkü onların tek hayali buymuş. Adam ailesine kendisinden daha çok önem verdiği için karısının sitemkar bakışlarını üzerinde bulunca karısına Peygamber Efendimizin şu hadisini hatırlatmış. Kim rızkının bollaştırılmasını yahut ecelinin geciktirilmesini arzu ederse akraba ilişkilerini sürdürsün. Birkaç gün sonra kadın kocasının yanına mutlu bir şekilde girmiş ve ona demiş ki, dün beni çok düşündüren ve olumlu bir yapan bir ayeti kerime işittim. Erkek olsun, kadın olsun, kim inanmış bir insan olarak dünya ve ahirete yararlı işler yaparsa, kesinlikle ona güzel bir hayat yaşatacağız ve böylelerinin ecirlerini de muhakkak surette yapmış olduklarının daha güzeliyle vereceğiz. Bugün sana Körfez'de kiralamak istediğin işten mektup geldi. Allah senin duana icabet etti ve hayalini gerçekleştirdi. Çünkü sen ailene iyilik yaptın. Yolculuktan bir yıl sonra Allahu Teala Celle Celaluhu o iki eşi ilk çocuklarının doğumuyla rızıklandırdı. Aynı şekilde kendilerine bir daire de satın alabilmişlerdi. Adam ailesinin yardımına kesmeden devam etti.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.